hapishane ilk çıktığımız yere çağırmış ya. Ay canım ya. Ay. Dur oh. dur. Yok yok iyi. Hayır. İyi. Ha, alıştım. Ha. Ana Çok şükür. <laughs> Yavaş. Gel ha. gel. At. Ha. Şimdi Haydi ha. canım. Haydi hoppa Serin. Ha. Oh, kızım o. Ha. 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 Oh. Allah aşkına iyi misin? He he. Oh. Evet, niye ne içeriz efendim? Aa, kardeşim ayıp oluyor ama biz koskoca ağ karılarıyız. Ne içeceğimiz sorulur mu hiç ya? Ne varsa getir koy yiyek. Peki, tamam. Dur dur, o şeyden de getir bize hani patlayan gazoz var ya ondan da getir. <laughs> patlayan gazoz derken? Ya kardeşim hadi böyle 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 yapıyorsun da sonra pıf diye Tamam efendim, tamam. <laughs> kız bu çok cahil, hiçbir şey bilmiyor. Ya. Yazık. Ya <laughs> maşallah, garsonun bilmediğini siz biliyorsunuz. Da e, nereden biliyorsunuz sorması? Ayıptır. bir <laughs> abla ya. Niye bilmeyecek bilmeyecekmişiz, cahil miyiz biz ya? <laughs> karılar o değil de sarışın olmak işe yaradı değil mi? Tabii kız, hmm. iki ki sarışın olduk. Yoksa ağam bizi hayatta böyle yerlere geri getirmezdi ha. <laughs> <laughs> nasıl bir oyun oynadı? Bir gece gidin dedi, sonra yoldan aldırttı. Yani sürpriz gibi sürpriz yaptı. Ha, <laughs> <laughs> Türkçü gibi olduk ha. Hani minareden attı ağam bizi, sonra aşağı indi tuttu ağam bizi. <laughs> doğru diyorsun kız. Ya o değil de, şimdi o kadar para harcadık, altınlar falan gitti ama değdi vallahi ha. Ha doğru diyorum, vallahi değdi. Karılar. Bundan sonra hep böyle süslenelim, denişiklik yani, yapalım, tamam mı? Mesela mesela önümüzdeki aya kızıl olalım mı? Olalım kız. Abla ya, bana da kızıl ne yakışır değil mi? Ha. Ha? O zaman Aslı'ya bak sen kızıl ol. Ben sarı kalayım. Ne? Şimdi de mütebbir şey ol ya. Kara. Kara ol, kara. Hatta elini yüzünü de bir kapkaraya boy yak. Sen <laughs> beni kandırmaya mı çalışıyorsun sen? Kutluk. <laughs> Ne desek hep beraber yapacağız. Yani kimsenin kimsenin hakkına in geçmesin, tamam mı? Yani beğenirse hepimizi, beğenmezse de hepimizi, değil mi? Tamam. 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 Kız. <gülüyor> Aferin, <laughs> Aferin bana, kız. <laughs> Sen Hanımlar. <benim soks. gülüyor> <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Hey ee, biz iyiyiz. İyiyiz de. Ee, ne diyorsun? Sen kimsin uşağım? Kusura kalmayın. Kendimi danıştırmayı unuttum. Ben o. Maho. İnşallah sizi fazla bekletmemişimdir. Ha? Bebek, beklenmek. Ee... Biz karışıklık kurduk galiba. Biz kalenderi mı bekliyoruz. Hayda. Ya ben kime el atsam <laughs> maşallah hep karşıma o çıkıyor ya. Ya sen ne diyorsun sen ne diyorsun seni? Abla kalk. Hanımlar! Bize de ha. <laughs> buraya ben getirdim ben! <laughs> ben gidin demeden kimse gidemez anlaşıldı mı? Oturun! I look.